Emre Vefa Göktaş, Goju Shıho Sho katasını çiziyor. İstanbul'un iyi sporcusu.
Lütfen dikkat. beş nolu tatamide finaller yapılırken bir, iki, üç ve dört nolu tatamilerde B grubu milli takım seçme müsabakaları başlayacaktır. Artı seksen dört kilo, seksen dört kilo, yetmiş beş kilo, altmış yedi kilo. Sikletlerde yarışacak sporcular lütfen ısınma salonuna.
Emre Vefa Göktaş, İstanbul ili sporcusu, Shotokan stil Goju Shıho Sho katasını çizdi.